Belki bir ışık olabilir. İnanıyorum ki e, sizlerin gibi program yapıcıların sayesinde veya böyle değerli e, Ermeni vatandaşlarımızın sayesinde veya da büyük siyasilerimizin sayesinde bu problemi e, mutlaka aşacağız. E, layık olduğu Ermeni, yani yaralarımıza tuz basmak zorundayız her iki taraf olarak da. O açıdan baktığında inanıyorum büyüklerimiz bu soruna bir çözüm bulacaklardır.
Evet. Kim bilir belki İlhan Beyciğim, İlhan Beyciğim belli olmaz.
Sorun demiyorum, bunu gerekli yere oturtacaklardır.
Belki bir gün Avrupa değil, bir gün Ermenistan'dan da bir canlı yayın yapabilir. Hiç belli olmaz.
<laughs> İnşallah.
Çok yerden canlı yayın yaptık. Oradan da yapabiliriz. Niye olmasın? Teşekkür ediyorum aradığınız için. Ben e, kısa bir...
Benim sorum o değil, bir sorum vardı.
Buyurun. E, bir reklam arasına gideceğiz ama ben sizin tekrar alayım.
Benim burada eğitimle ilgili bir sorum vardı.
Buyurun.
E, sorum şuydu, burada yaşa efendim e, telefonla te, televizyon yayını birbirine uyuş, e, tam olarak bağdaşmadığı için ben telefondan dinliyorum. E, bazen kopukluk oluyor aramızda. E, asıl sormak istediğim, e, beni rahatsız eden konu şuydu. Ben e, iki tane çocuk büyüttüm. Şu an üçüncüsü on altı yaşında. Bu eğitim sürecinde devamlı problem yaşadık.
Allah bağışlasın.
Bunun e, yegane sebebi bir tanesi çocuklar Müslüman olduğu için Müslüman din derslerine burada verilmediği için anayasal bir hak olmasına rağmen aynı, aynı zamanda Alman vatandaşlarla doğuştan e, ilk dört yıldan sonra e, verilen e, müfredat programında Müslümanlık derslerine girme hakkı yok. E, buna paralel, buna e, alternatif olaraktan etik dersleri sunuluyor. Bu etik derslerinin müfredat programının içeriği dini görüşü olmayan, yani daha doğrusu ateist olanlara yönelik, onları diğer dinlerle bağdaştırmak amacıyla hazırlanmış bir müfredat programı.
Evet.
Ayrıca bunun uygulayıcısına bağlı olaraktan çok rahatsız edici durumlar ortaya çıkıyor. Zaman zaman bu konuyu e, e, diyalogda bulunduğumuz Diyanet Teşkilatı'nın diyalogda bulunduğu papazla dile getirdiysek, okul aile birliğinde görev aldığım süre içerisinde dile getirdiysek de buna bir türlü çözüm bulamadım. Tabii inanıyorum siz de tabii ki <laughs> sihirli değneğiniz yok, çözüm bulunacak. Sadece bunu kritik olarak dile getirmek istiyorum. Belki e, ilgili makamlardan bir duyanın kulağına gider de e, Müslüman çocuklarına ateist e, programı için uygulanmış, yani etik dedikleri, bence ateist olarak görüyorum. Belki yanılabilirim ama bence yaşadığım e, eğitim süresince öyle değerlendiriyorum.
Şimdi yalnız siz, siz hangi eyalettesiniz efendim?
Buraya mecbur tutulmalarını e, doğru bulmuyorum.
Siz hangi eyaletten arıyorsunuz Almanya'dan?
Almanya'nın Baden-Württemberg eyaleti Heilbronn şehrinde.
Şimdi bazı eyaletlere göre de bu uygulamalar değişiyor da o nedenle e, sordum. <clears throat> Özür dilerim. Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Bu da çok önemli bir e, konu. Ama e, bu konularda da Sayın Başbakanımız e, son gittiği dönemde Sayın e, Angela Merkel'le Almanya, e, Federal Almanya Şansölyesi Başbakanı Sayın Merkel'le de sanıyorum bu konuları da ele almışlardı. Ben hemen e, orada başını bir yandan sallayarak dinliyordu e, İsmail Hocam, çünkü söyleyeceği sözler var. Buyurun.
Şimdi her ülkenin e, Avrupa'da biliyorsunuz din dersiyle ilgili çeşitli uygulamaları, siz biraz önce bahsettiğiniz Almanya'nın kendi içinde bile bölgelerde değişik, eyaletler bile.
Evet. Eyaletlerde, on altı eyalette farklı uygulamalar var.
Ha. Yalnız şu, şu kesin, Avrupa Birliği olarak e, insanların e, çocuklarına vereceği din dersinde, yani din dersi konusunda kolaylık göstermeleri lazım. Bu farklı yorumlanıyor. Çeşitli ülkeler çeşitli şekillerde yorumlanıyor. E, bu etik dersiyle ilgili de demek ki mecburen girmesi gereken bir ders var. Ya bir dini derse girmesi lazım. Girmezse de o ders boş geçmemesi için bir etik dersi dediğimiz ahlaki, genel ahlak ile ilgili kurallarla ilgili ders, bir şeyler öğretildi bir ders. Muhtemelen budur o. Yani ateist değil de genel ahlak dersleri şeklinde.
Ya tabii şimdi etik dersini ateist bir ders olarak ele almamak gerekiyor.
<coughs>
Ya ben Yeditepe Üniversitesi'nde e, kitle iletişim ve etik üzerine ders vermiştim.
Şimdi
Yani sonuç olarak dinler öncesinden başlayıp e, ahlak kurallarından etiğe doğru gidiyor.
he. Evrensel ahlak kuralları ile ilgili dersler.
Evet.
Yalnız e, şu var, e, orada biraz önce bahsettiğimiz gibi e, Müslümanların, yani din dersini verecek olan e, şahısların e, örgütlenmesi, taleplerini bildirmeleri ve bu konuda girişimlerde bulunmaları.
İşte orada da e, dernekler arasında, şimdi DİTİB var, e, başka dernekler var. E, yani onlar arasında da bir tam bir birliktelik e, sağlanamadı. Yani tek birlikteliğin sağlandığı yer Kutlu Doğum Haftası'nda bir önce Avusturya'da başladı. Bütün e, İslami dernekler bir araya geldi. Orada da şimdi yavaş yavaş bir birliktelik oluşacak ki tek bir ses olarak gidilebilsin diye düşünüyorum. Bu da çok ayrı ve geniş bir tartışma konusu. Şimdi reklamlar diyoruz. Sevgili izleyiciler, Avrupa'da yedi gün bütün hızıyla devam ediyor. Sizlere de söz hakkı vermeye devam edeceğiz. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz efendim.